YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz, sadece evde olan malzemeleri kullanabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik, bir o kadar da bereketli tatlı tarifi hazırladım. Özellikle şerbetli tatlı, hafif bir tatlı isteyenler için muhteşem bir tarif. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tarifim için gerekli bütün malzemeleri hazırladım. Öncelikle mutfak şefi kullanıyorum. Siz çırpıcınızla hazırlayabilirsiniz. üç yemek kaşığı toz şekeri ve üç adet yumurtayı mutfak şefime aldım. Köpük köpük olana kadar, yumurta iki katına çıkana kadar çırpıyorum. Burası oldukça önemlidir. Kesinlikle yumurtaların köpük köpük olması lazım. Yani iyicene çırpılması lazım. Şöyle hemen kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük olmuş, iki katına çıkmış ve bu aşamada diğer malzemeleri ekliyorum. üç yemek kaşığı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı irmik ve son olarak da üç yemek kaşığı un ekliyorum. Son olarak da bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyasını ekleyerek son kez çırpacağım ve tatlımın hamuru hazır. beş dakikada çırpıp fırınıza atabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik, çok da ekonomik bir tarif. Özellikle triliçe sevenler bayılacaklar çünkü tadı triliçeye benziyor. Yani triliçeye rakip diyebilirim. Ve bütün malzemeleri de koyduktan sonra son kez çırpıcıyla karıştırıyorum ve, e, hamur hazır. Orta boy bir borcam kullanıyorum. Eğer tatlınızın biraz daha kalın olmasını istiyorsanız biraz daha küçük bir borcam kullanabilirsiniz. Ama bu ölçülere orta boy yuvarlak borcam olur, kare borcam olur, tam geliyor. Sıvı yağ ile bir güzel yağladıktan sonra hazırlamış olduğum, e, hamuru üzerine ekleyeceğim.
Özellikle iftar sofralarınıza, akşam davet sofralarınıza çok yakışacak, çok lezzetli bir tarif. Oldukça da bereketli. Sadece üç kaşık malzemeleri kullanarak harika bir tatlı elde ediyoruz. Dilerseniz e, bu tatlının üzerine farklı soslar, e, muhallebiler, krem şanti e, sürerek serviste yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde sade bir şekilde hazırlamayı tercih ettim. Çünkü vaktim yoktu. Hemen iftara yetiştirmek zorundaydım. Ee, ne yapsam ne yapsam diye düşünürken bu tatlıyı yapmışken de sizler için de paylaşmak istedim. Fırınımı önceden yüz seksen derece olarak ısıtmıştım. Kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Kekimiz fırında pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. Şerbetini kaynatmıyoruz arkadaşlar. Şerbetini de süt kullanıyoruz. Bu şekilde tatlımız daha da hafif oluyor. üç su bardağı sütün üzerine bir su bardağı toz şekeri ekliyorum. Dilerseniz şeker miktarını damak zevkinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ama bir su bardağı toz şeker tam yeterli gelecektir. Kıvamında oluyor. Ve yirmi dakikanın sonunda kekimi fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Biraz ince bir kek oluyor çünkü malzemesini az kullanıyoruz. Üzerine e, tamamen şekerleri eriyen şerbeti döküyorum arkadaşlar. E, fırından çıkardığınız kekin üzerine ilk sıcağı çıktıktan sonra, yani böyle bir altı yedi dakika sonra şerbetini verelim. Çıkar çıkmaz vermeyelim, hamur olabilir. Kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde tatlımızı hazırlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde sünger gibi bütün şerbeti çekecektir. Aradan beş altı dakika geçti. Neredeyse bütün şerbeti çekti. Bu aşamada üzerine bol Hindistan cevizi serpiyorum. Daha önce de belirttiğim gibi e, krem şanti sürebilirsiniz. Bir muhallebi hazırlayıp soğuduktan sonra üzerine dökebilirsiniz. O muhallebinin üzerine tekrardan bir e, meyveli bir sos hazırlayabilirsiniz. Triliçenin e, neredeyse aynı lezzetinde oluyor. E, bu şekilde hazırladığınızda daha ekonomik oluyor. Çünkü içerisinde krema kullanmıyoruz. Öyle kilo kilo sütler kullanmıyoruz. Benim gibi bu şekilde bol Hindistan ceviziyle de servis yapabilirsiniz. Tatlım tamamen soğuduktan sonra buzdolabında bir bir buçuk saat beklettim. Tamamen soğudu ve şu an sunum aşamasına geçebiliriz.
Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Kanalımın büyümesinde bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Şöyle hemen bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini tam çekmiş, asla kuru yeri kalmayan harika bir tatlı hazırladık. İsmi üç kaşık tatlısı. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle sizler pratik tarifleri çok seviyorsunuz. Bu pratik tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir tarif. Hemen şöyle bir kıvamını göstereyim. Sütünü, şerbetini tam çekmiş, çok hafif, tam bir Ramazan tatlısı diyebilirim. Şöyle bir tane göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Muhteşem bir tarif. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde, videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.